Merhaba arkadaşlar, sizlere bu videoda başlıktan gördüğünüz gibi kolay bir şekilde WhatsApp üzerinde nasıl sticker yapabileceğinizi göstereceğim. Tabii ki de bunun için ayrıyetten bir uygulamaya indirmek gerekiyor. Bu da Sticker Maker uygulaması, en çok tercih edilen ve en çok kullanılan uygulamalardan birisi. Ben de bunu kullanıyorum genel olarak sticker yapmak istediğim zaman. Ee, sticker paketi olarak burada öncelikle ana sayfaya yükledikten sonra ana sayfada böyle bir alan açılıyor. Bu alanda daha önce hiç sticker paketi yapmadıysanız böyle bir yeni etiket paketi yarat diye bir kısım var. Buna tıkladığımız takdirde bize e, paketimizin adı ve aynı zamanda etiket paketinin yapımcısı kısmını gösteriyor. Paketimizin adı ne olsun? Karagülle olsun mesela. Hemen bakalım. Etiketin paket yapımcısı ise Karagülle YouTube olsun. Ya da şöyle olsun. Adı Karagülle YouTube olsun. Tamam, böyle yapalım. Şimdi buna bir fotoğraf ekleyelim. Ne diyorum? Paketin simgesi çok önemli değil. Simgesiz de olabilir ama bir tane simge ekleyelim hiç yoktan. Hemen galeriden ekliyorum ben. Şimdi bunu koyalım. Bunu paket olarak koyalım böyle. Bu mesela bizim sticker'ımız olsun. Ee, bitirelim. Nerede bu? Tamam, bu bu kadar. Bunu direkt seçelim. Şöyle serbest stil seçelim. Rastgele. Bir dakika, yeniden deneyelim şunu. Şöyle yapayım. Şöyle seçelim. Tamam. Etiketi rastgele kaydediyoruz. Bu bizim paketimizin simgesi. Bu kullanacağımız sticker değil. Tekrardan bir sticker yapalım. Şimdi bundan sonrası birden başlayarak bizim sticker listemiz. Bu bayağı bir aşağıya doğru iniyor. Mesela, mesela bir tane daha fotoğraf ekleyelim buraya. Bu benim en sevdiğim fotoğraflardan. Bunu hemen e, sticker haline getirelim. Böyle e, etrafını yavaş yavaş seçerek, yukarıda sol üstte de görüyorsunuz. Etrafını yavaş yavaş seçerek sticker'ımızı oluşturuyoruz. Köpkemizi hemen düzgünce seçelim. Ben şu an bayağı bir kötü seçtim ama <laughs> sıkıntı yok. Bunu tek elle de yapıp yaptığım için böyle oldu biraz. E, etiketi kaydet diyoruz. Kaydet ettikten sonra artık böyle bir sticker'ım var benim. Sticker'ımızın adını da değiştirebiliyoruz mu? Yok, değiştiremiyoruz sanırım. WhatsApp'a ekle diyoruz artık. WhatsApp'a ekle dediğimizde doğrudan bu sticker'ı artık WhatsApp'a ekliyor. Şimdi please wait diyor. Şu an internetim kapalı. Acaba ekleyebilecek mi internetsiz bir şekilde? WhatsApp'a bakayım bir. Evet. Add diyoruz ve eklendi. Şimdi girip herhangi bir yerde görelim. Aşağıda gördüğünüz gibi etiket kısmında böyle bir e, köpek çıktı. Hemen bunu gördüğünüz gibi kullanabiliyoruz artık. Şöyle bir yapalım. Gördüğünüz gibi bunu artık kullanabiliyoruz. Bunu kullandığınız takdirde zaten istediğiniz gibi paketleri de yenileyebilirsiniz, güncelleyebilirsiniz. Hemen buradan geçelim. Ee, bundan sonra artık tamamıyla stickerlar yapmak sizin keyfinize göre kalmış bir şey. Umarım video işinize yarar. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve naçizane kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.